C.
Evet değerli konuklar, sevgili misafirlerimiz hoş geldiniz. Pandemi kuralları nedeniyle biz de artık nikahları kapalı alanda değil açık alanda yapalım diye karar aldık ve bugün de bu nikahla ilk uygulamayı yapıyoruz. Merve ve Sefa'nın şansına ilk defa onlara denk geldi. Bence bu alan Türkiye'deki en güzel nikah alanı oldu. Niye? Hem tarihi belediye binası, tarihi merkez, arkada koskoca Selimiye çıkıyor. O yüzden gelinle damada bir alkış yapın bakalım. Evet, bugün Kayabaşı ve Ar ailelerinin değerli evlatları Merve ve Sefa'nın nikahını hep beraber kıyacağız. Şahitlerimiz Firdevs Önder, hoş geldiniz. Tugay İskender, hoş geldiniz. Gelin hanım, adınız soyadınız?
Merve Kayabaşı.
Damat bey, adınız soyadınız?
Sefa Ar.
Sayın Merve Kayabaşı, Sayın Sefa Ar ile hiç kimsenin etkisi altında kalmadan kendi özgür iradenizle evlenmeyi kabul ediyor musunuz?
Evet.
Sayın Sefa Ar, Sayın Merve Kayabaşı ile hiç kimsenin etkisi altında kalmadan kendi özgür iradenizle evlenmeyi kabul ediyor musunuz?
Evet.
Değerli şahitlerimiz, sizler de şahitlik ediyor musunuz? Ben de Edirne Belediye Başkanı olarak Medeni Kanunun tarafıma verdiği yetkiye dayanarak sizleri eş olarak ilan ediyorum. Hayırlı uğurlu olsun. Allah mesut etsin. Allah bir yastıkta kocatsın. Gelinimizin, damadımızın, değerli şahitlerimizin ve benim imzalarımla nikah akdimizi tamamladık. Öncelikle genç çiftimize, sevgili kardeşlerimize bir ömür boyu sağlık, mutluluk, huzur ve sevgi diliyor. Onlara iki cihan saadeti temenni ediyoruz. Allah onları çok mesut etsin, bir yastıkta kocatsın, hiç ayırmasın. Hayırlı uğurlu olsun diyerek aile cüzdanını gelin hanıma takdim ediyorum.
Bozmayın efendim.
Pandemiyle beraber biliyorsunuz nikahlar durmamıştı ama nikah salonlarında gelin, damat ve ailelerden anne baba dışında kimse alınmıyordu. Normalleşmeye geçtiğimizde bu süreç biraz daha normalleşti ama tabii o bildiğimiz klasik anlamda onlarca yüzlerce davetlinin olduğu nikahları yapmıyorduk, yapamıyorduk kapalı alanlarda. En son dedik ki biz Türkiye'de en muhteşem bahçelerden birine sahibiz. Çünkü hem belediye binamız tarihi ama onun ötesinde arkamızda Osmanlı İmparatorluğu'nun en güzel camisi olan Mimar Koca Sinan'ın ustalık eserim dediği Selimiye arkamızda kalıyor. Bugün ilk bahçemizde nikah kıydık açık havada. Dolayısıyla pandemi kurallarına uyarak, maske ve sosyal mesafe kurallarına uyarak da daha çok misafir kabul edilebiliyor bu nikahlarda. Bugün ilk nikahımızı yaptık. O ilk nikahı da ben kıydım kardeşlerimizin nikahını. Gördüğünüz gibi çok muhteşem bir ortam gerçekten. Bence Türkiye'nin en güzel nikah salonu demeyelim de nikah bahçesi oldu. Arkamızda muhteşem Selimiye ile beraber bütün genç çiftlere hayırlı uğurlu olsun. Allah mesut etsin.
Evet, ilk olması tabii bizi de çok mutlu etti. Başkanımız da bizi şereflendirdi. Mutlu olduk.
Ne zamandı normal nikah tarihiniz? Var mıydı daha önce bir tarih yoksa şimdi mi aldınız?
No,
19 Temmuz'daydı.
19 Temmuz'daydı ama öne aldık daha sonra.
İyi. Evet. Sen ne düşünüyorsun?
Evet.
Böyle güzel bir ortamda nikahınız kıyıldı.
Bizim için sürpriz oldu. Teşekkür ediyoruz Recep Gürkan'a da.
Aha.